Çok özel bir firmadayız değerli seyircilerimiz. Ne mi yapılıyor derseniz hep birlikte dinleyelim ve izleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ataşehir İstanbul'dan sesleniyoruz. Geleceğe Dönüş Eğitim ve Danışmanlık hizmetleri veren bir firmaya konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Arda Zeki ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
Arda Bey, burada gerçekten çok keyifli bir meslekle ilgili bir sunum gerçekleştireceğiz. Geleceğin mesleği demek aslında daha doğru olur. Çünkü her gün yeni bir firma bizlerle buluşuyor. Ama bunların dört dörtlük bir şekilde bizlerle buluşması tabii ki onların adım atma süreçlerini kısaltıyor. Bu anlamda tabii ki sizler varsınız ve inşallah gelecek yıllarda da bizlerle olursunuz. Henüz yeni bir firma, yıl 2012, yıl 2014, 2 yıl olmuş, nice 2 yıllar, 12 yıllar, 22 yıllar diliyorum şimdiden nice başarılarla birlikte. Burada Geleceğe Dönüş Eğitim ve Danışmanlık deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli diyelim?
Geleceğe Dönüş Eğitim ve Danışmanlık firmaların kurumsal kimlik kazanımları, arşivleme teknikleri, ISO 9001 gibi belgelendirmelerde kurulumları, yeni fikirler oluşturmak için destek ve firmalar bu tarz oluşumlardan sonra da devamında da bizden destek alarak kendi yönlerini belirleyip tam tamına yani Dört dörtlük bir oluşuma oturtmak adına Evet.
Dört dörtlük. bizlerlesiniz. Burada gerçekten adından da anlaşılacağı gibi Geleceğe Dönüş Eğitim ve Danışmanlık, yani gelecek sizlerin elinde aslında. Burada uzman olarak bizleri yönlendirerek, yeni kurulumları yönlendirerek daha hızlı bir şekilde büyüme ve ivme sağlıyorsunuz. Evet. Burada bizler nelere dikkat etmeliyiz sizleri seçerken ki doğru adreste olduğumuzu anlayalım?
Şimdi zaten adından belli olduğu gibi biraz da filmine doğru gidersek sizin yerinize geleceğe gidiyoruz. Bir sonraki aşamadaki halinizi görüp oradan geri geliyoruz ve sizi buna göre şekillendiriyoruz. Yani Aynen öyle ve dolayısıyla dediğiniz gibi de hızlanma süreciniz artıyor.
A'dan Z'ye adım adım.
Çünkü burada bir geçmişten alınmış bir tecrübe var. Bu tecrübede de kanıtlanmış bazı yine firmalar var tabii ki. Bu firmalarla beraber de siz de onlara, onlar size bir ayna vazifesi görerek tamamıyla geleceğe bir yatırım yapmış oluyorsunuz.
Süper. Yani bizler mesela sizler gibi firmaları seçerken danışmanlık adına yardım alabilmek için sizlerin referanslarına bakmamız yeterli olur anlıyorum.
Doğru.
Ben buradan. Yani referanslarımız bizim aynamızdır mı diyorsunuz?
Aynen
<laughs> İnşallah bu keyifli çalışmada uzun yıllar bizlerle olur. Burada firmaların anladığım kadarıyla personel alımından kurulumlarına veya büyüme hızlarının belirlenmesine kadar ki her şey sizler tarafından belirleniyor. Adım adım bunlar uygulanıyor.
Doğru.
Gerek almaları gereken eğitimler, gerekse iç dizayn dekorasyonlarına kadar, markalaşma yolunda ilerlemelerindeki logo belirlemelerine kadar tüm bunlar sizler tarafından üstleniyor ve belirli bir şekilde, yani hani öğrenci öğretmen ilişkisi gibi o bağ hiç kopmadan bizlerle oluyor ki bunlara yeri geliyor web sayfalarının tasarımları, yeri geliyor aynı şekilde paylaşımlar ve onların hangi zaman diliminde sıklıklarla bizlerle buluşturulacağı, hangi zaman diliminde reklamasyona geçileceği ve bu reklamasyonun ne zaman durdurulacağı veya ne bileyim işte gene promosyon anlamında bir işte kalemdi, logo, yani ne bileyim eşyaydı gibi gibi promosyonlarla bunların desteklenmesine kadar.
Doğru.
Yani o kadar çok bu kadar kadarlar söylenir ki hani A'dan Z'ye diye noktalarsak en doğru bir anlatım olacak gibi geliyor bana. Firmaların A'dan Z'ye yüklerini alarak üstleniyorsunuz ve firmalarla birlikte büyüyorsunuz demek değil mi?
Geleceğe taşıyoruz. Doğrudur.
Aslında daha doğru olur.
Aynen.
Nice nice firmalar var şu an portföyünüzde ve burada öncelikli olarak İstanbul, tabii ki gelen talepler doğrultusunda da yine Türkiye'mle birliktesiniz. Gelen tüm taleplere iller dışında da olsa açığız değil mi efendim?
Açığız. Aynen öyle.
Kesinlikle.
Yani sınır tanımıyor. Çünkü doğrudur.
Bir alo kadar, bir tık kadar yakınız.
Aynen öyle. www.geleceğedönüş.com internet sitesi adresimizdir. Burada bütün ulaşılabilecek ve vermiş olduğumuz hizmetler, hatta sosyal medyada, Facebook'ta da Geleceğe Dönüş olarak mevcut sayfamız vardır. Buradan ulaşmak isteyenler istedikleri şekilde ulaşıp bir tık kadar yakın olarak kendilerine hizmet verebiliriz.
Süper. Burada yeni kurulan firmalara ve hatta kurulup ilerlemeye kaydedemeyen firmalar da bu işin içerisine giriyor. Yani bir tek yeni kurulması gerekmiyor değil mi efendim?
Gerekmiyor. Tabii ki kesinlikle.
Yani belirli bir yıl atlamış fakat istenilen başarı yakalanamamış olabilir.
Ya da potansiyel yakalanma.
Değil mi? Bunlarla ilgili olarak bir firmanın iç araştırması yapılıyor. Eksikler belirleniyor karşılıklı olarak toplantılarla.
Ben kısaca orada şöyle bir şey.
Değil mi? Evet, orayı biraz parantez açalım mı?
Tabii tabii. Aynen öyle. Şöyle, şimdi firma önce bir analiz gerçekleştiriyor firmada. Bu analizin neticesinde oluşan adımlar, yani atılması gereken adımlar ortaya çıkıyor. Bu adımlarla beraber de firma sahiplerinden tutun, firma içerisinde çalışan bütün personelin departmanlarına kadar ulaşan, aynen öyle.
Değil mi? En küçük personele kadar.
Mesela şimdi bir arşivleme tekniği denilen sistem ki sizin geçmişiniz ve geleceğinize yönelik bütün bilgiler burada toplanması söz konusu. Dolayısıyla bu nasıl yapılacak? İşte ne gibi teknik şeyler kullanılmalı, Teknik donanımlar kullanılmalı ve bunların nasıl yönlendirilecek olarak, yani ekiplere nasıl dağıtılması gerektiğine kadar dediğiniz gibi biraz önce bahsettiğiniz işte logo tasarımları, internet adreslerinin tasarımları ve hatta oluşumları, aynen öyle ve artı isim tesciline kadar her türlü imkanı sağlamaktayız.
Doneler. Hı hı. Hı hı. Takibi.
Dolayısıyla kişi sadece bize kendini bırakacak ve sadece oturup önüne gelen aynen önüne gelen raporlarla bu işin keyfini yaşayacak diyebiliriz.
Bu işin keyfini yaşayacak mı? Süper. Önce markalaşma yolunda ilerlemelerine, sonra da bu markalarının korunması yolundaki desteğe kadar hepsini veriyorsunuz.
Hepsi verilmekte.
Burada onlar adına bütün o istenilen yere geldikten sonra bile onların kayıtları bizde oluşuyor. Onları tekrardan takip ediyorsunuz ve sonrasında hep birlikte birçok firmalarla birlikte büyüyorsunuz galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Geleceğe Dönüş Eğitim ve değil mi?
Onlar büyüyünce zaten biz de büyüdük hissediyoruz.
Danışmanlık 2 yıllık bir firma, henüz bir bebek sayılacak bir firma ama sanıyorum bu bebek çok hızlı koşacak inşallah, değil mi?
Doğru. Tecrübemiz oldu.
İlerleyen yıllarda da aynı kalitenin, aynı başarılarla birlikte ama hep bu gülen yüzle bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkürler. Saygılar efendim. Çok teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ataşehir İstanbul'dan Geleceğe Dönüş Eğitim ve Danışmanlık Hizmetleri firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar değil tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra geleceğe dönüşünü hızlandırmak isteyen tüm firmalar için adres belli olmuş diyoruz. Geleceğe Dönüş Eğitim ve Danışmanlık Hizmetleri firması. Söz Merkez Stüdyolarında.